Herkese merhaba, Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi bir eczacı, Eczacı Ayşegül Birlik. Kendisiyle spor ve aktif yaşamda hücre sağlığını, aralıklı oruç konularını konuşacağız. Vakit kaybetmeden kendisini yayıma davet ediyorum. Ayşegül Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Serap. Merhabalar herkese.
Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Her şey yolunda mı?
Evet, herkes kadar her şey yolunda diyelim. Pandemi dışında çok şükür çok büyük bir problem yok. Devam ediyoruz.
Siz pandemiye çok aslında yenilmediniz. Her sabah koşularınızı takip ediyoruz. Gayet aktif yaşamınıza devam ediyorsunuz, eğitimlerinize devam ediyorsunuz. Biz bunu beğeniyle ve takdirle izlemeye devam ediyoruz. Ayşegül Hocam, biz sizi kısaca tanımak istiyoruz. Kariyerinizden, eğitimlerinizden ve çalışmalarınızdan bize bahsedebilir misiniz?
Tabii kısaca bahsedeyim. Eczacıyım. Eczacılık mesleğimi uzun yıllar kendi eczanemde icra ettim. En son 2 sene öncesine kadar da serbest eczacıydım, eczanemde çalışıyordum. Bu süre zarfında daha öncesinden yine bir hastane eczacılığı deneyimim oldu. Bir akademisyenlik kısa bir sürecim oldu. Ancak daha sonra son yıllarda sporun da içinde çok yoğun bulunmamla beraber çevremdeki sporcu popülasyonunun da artması ve aktif yaşamın daha da güncel hale, önemli hale, daha görünür hale gelmesiyle beraber bu yönde danışmanlıklar ve eğitimler vermek yoluna gittim. Hem belli bir dönem Lizbon Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde aldığım tıbbi nutrisyon eğitimim de birazcık gündeme geldi diyeyim. Yani daha çok klinikte kullandığım beslenme eğitimlerimi biraz daha günlük hayata yönelik, sporcu hayatına yönelik adapte etmeye çalıştım. Bunun için biraz daha moleküler seviyeden hücre işleyişine, insan sağlığına, enerji performans ve aktif yaşam, egzersiz dünyasına bakmak için de genetik biliminden yardım almak istedim. Moleküler biyoloji ve genetik yüksek lisansımı yaptım Üsküdar Üniversitesi'nde. 2019'da da o master'ımı bitirince biraz sahada daha çok sporcular ve aktif yaşam üzerine danışmanlıklara yöneldim. Aynı zamanda da sağlık profesyonelleri, spor ve beslenme uzmanlarıyla beraber hem eğitimler veriyorum hem birlikte çalışmalar yapıyoruz. Böyle bir eğitim danışmanlık düzeni içerisinde serbest olarak böyle bir eczacılık yapıyorum.
Süper. Hocam aralıklı oruçtan bahsediyorsunuz. Eğitimlerinizde, paylaşımlarınızda görüyoruz. Aralıklı oruç nedir ya da ne değildir?
Şöyle diyelim, en başta şunu belirtmekte fayda var Serapcığım. Biz herhangi bir moda diyet anlatmayacağız bugün. Çünkü popüler diyetler, işte artık kan grubuna göre beslenin diyen diyetler, artık yok illa şunları yiyin, şu kadar çok yiyin, bunlardan sakın uzak durun diyen diyetler, insanların kafası çok karıştı. Bugün popüler bir moda diyet anlatmayacağım ben. Aralıklı oruç denilen, İngilizcesi de intermittent fasting denilen olay aslında bizim mekanizmamızın doğal bir işleyişi, hücrelerimizin doğal bir işleyişini biz beslenme sistemimize ve yaşantı sistemimize geçirmiş halde aralıklı orucu anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla aslında çok eskiden beri aç kalmanın, çok sık yememenin ve çok sık yemeğin zararlı olduğuna dair bir takım söylenenler de oldu. Bunlardan biri de İbn Sina'dır. Türk hekimi. Bizim yıllar öncesinden, yüzyıllar öncesinden aslında aç kalmanın ve belli periyotlarda sık yemeden vücudu açlığa bırakmanın ne kadar iyi olduğuna dair yazılarında belirtir. Buradan gelen biz aslında söylemek istediğim ne kadar yediğimiz değil, aslında bazen ne zaman yediğimiz daha ön plana çıkıyor. Şimdi 2016 yılında Nobel Tıp Ödülünü alan bir Japon bilim adamı çalışmasıyla otofaji denilen bir hücre sistemini bize sundu bu çalışmasıyla. Otofaji nedir? Bizim hücrelerimizde zamanla artık hale gelen, kullanılmayan kullanılmış proteinler, bir takım artık maddeler, bunlar hücre içerisinde lizozom denilen hücreler tarafından yeniyor. Yani bu lizozomlar aslında hücrenin çöpçüsü. Bizim hücrelerimizin temizlenmesi için bu otofajiye ihtiyacımız var. Bu otofaji bizi yeniliyor. Hücre sistemimizi yeniliyor. Bu açlığın ve açlıkla beraber olan bir durum. Yani bizim hücrelerimizin yenilenmesi, bu otofaji durumu vücudu açlığa bıraktığımız zaman oluyor. Bu çok önemli bir detay. Çünkü bizim normal dünyamızda düşünün, biz her an bir yiyecek yemek isteğiyle doluyuz. Hatta modern beslenme ve bize dayatılan yıllardır aman sabah kalkın hemen kahvaltınızı yapın. Günde 3 öğün mutlaka beslenin dolduğu, hatta aralarda da ara öğünler yapın. Böyle bir çılgınca bir sürekli yemek sisteminin içerisine biz aslında itilmiş durumdaydık. Bunun ne kadar insan sağlığı açısından, hücre sağlığı açısından zararlı olduğunu biz son yıllarda gündeme gelen yazılarla, çalışmalarla görüyoruz. İşte otofaji denilen vücudun, hücrelerin kendini bu temizleme, bu çöp çıkarma işlemini vücudun yapabilmesi için bizim aç kalmamız lazım. Ama nasıl aç kalmak lazım? Ona da şimdi geçeceğiz.
Hocam burada hemen sözünüzü bölmek istiyorum ama aç kalmak zor mu?
Tabii.
Aralıklı oruç önerilen kişilerin uyumu nasıl? Herkes yapabilir mi aralıklı orucu?
Şimdi şöyle, aç kalmak deyince tabii ki insanlar hemen bir panik haline geliyor. İnsan evrimine baktığımızda, yani gerçekten de bizim atalarımız dediğimiz o doğada yaşayan ilk insanlara baktığımızda buzdolapları yok, marketleri yok, kasapları yok, hiçbir şey yok. Kendileri gidip bir enerji harcayıp, değil mi? Günlerce belki böyle yürüyüp yabani hayvanlardan kaçıp kendilerine uygun bir av bulup alıp onu getirmek ve yemek zorundaydılar. Yani her an ellerini atacakları bir yemek de yoktu. Dolayısıyla bu insanlar aç yaşayarak milyonlarca yıl sonraya insanı devam ettirdiler, türü devam ettirdiler. Asıl yanlış olan şu an bizim evlerimizdeki buzdolapları ve dışarıdaki sayısız market ve raflarda bulunan sayısız ürünler. Aslında yanlış olan bu. Dolayısıyla insanlar buna alıştığı için ve insan doğası da konfora çok alışkın olduğu için, rahatına çok alışkın, düşkün, lüksünü hemen adapte olduğu için aç kalma gibi böyle sıkıntı verici bir şey hoşlarına gitmiyor tabii ki. Ah, ben nasıl aç kalacağım diyorlar. Oysa vücudun da belli bir adaptasyon süreci var. Bu adaptasyon sürecinde açlığa çok kolay vücudumuz adapte olur. Yeter ki biraz niyetle bu işin çok sağlıklı olduğunu bilip başlasınlar.
Bu durumda da birazdan da bunun aç kalmanın yararlarına geçmek istiyorum izninle.
Hocam, sizi bulmuşken hücre sağlığını da konuşmak istiyoruz. Bilimsel tarafını konuşmak istiyoruz. Zaten yeterince herkes diğer tarafları konuşuyor. Biz sizinle hücre sağlığın için aralıklı orucun faydalarını konuşalım derim. Ne dersiniz?
Tabii ki onlardan özellikle ben bahsetmek istiyorum. Çünkü aç kalın diyoruz, iyi bir şey diyoruz ama neden olduğunu da insanlara anlatmamız gerekli ki bu sürecin içerisinde bunu yaparken vücudumda bu değişimler oluyormuş ne güzel diye düşünüp daha da adapte olsunlar. Ki çevremde gözlemlediğim benim motivasyonlar, adaptasyonlar bu yönde. Ben şimdi açım, vücudumda şunlar oluyor diye çok aslında şey yapıyorlar, hevesle bunu bilerek, öğrenerek yapıyorlar. O zaman daha etkili oluyor. Şimdi vücut kalorisi azaldığında, bir süre kalorisi azaldığında, aç kaldığında ne oluyor? Önce bir kan şekerinde düşme oluyor. İlk 3-4 saat içerisinde olanlardan bahsedeceğim. Kan şekerindeki bu düşme zamanla kanda bizim şekeri kullanmamızı sağlayan hormonumuz bizim asıl hem çok iyi hem de bazen bize düşman olabilen, çok arttırmamamız gereken hormon olan insülini seviyemizde düşmeye sebep oluyor. Bu iyi bir şey. İnsülin kanda çok dolaşsın, çok böyle azsın istemeyiz. Bütün kronik hastalıkların temelinde bu insülin fazlalığı var çünkü. Sonra insülin direnci dediğimiz çoğu vücutlarda, özellikle yağlanmış vücutlarda, biraz daha enflamasyonu artmış, kronik hastalıklara yatkın vücutlarda bu oluşmuş insülin direncinin azaldığını biz gözlemliyoruz. 3-4 saatlik ilk tepkilerde bunlar. Sonra vücut şöyle bir 12 saat, 14 saat aç kaldığında bu sefer metabolizma yağ yakma moduna geçiyor. Bu ne demek? Normalde insan vücudu yine biz insan vücudunu hep böyle işte konfora alışkın, kendi rahatına düşkün, hep böyle kolaya giden bir sistem olarak tanımlıyoruz ki öyleyiz. İnsan öyle bir varlık. Yine vücutta çok fazla karbonhidrat varsa, şeker diyelim, kanda dolaşan şeker varsa vücut ilk enerji olarak kolay olanı hemen gidip karbonhidratı harcamak istiyor. Siz vücuda ne kadar çok şekerle, ne kadar çok karbonhidrat verirseniz çok fazla olacağından vücutta, vücut o karbonhidrattan vazgeçip gidip ben yağı yakayım demiyor. Bütün bu aslında kilo almalar, yağlanmalar vücuda fazla karbonhidrat vermenin ve vücudu yağ yakma moduna geçirmemenin bir sonucu. Bu yüzden de aralıklı oruçla beraber biz çok böyle eğer iyice bir zayıflamak istiyorsa obez vakalarda, daha yüksek vakalarda mutlaka düşük karbonhidrat alınmasını da öneriyoruz ki açlıkla beraber vücuttaki o hücre sinyali Karbonhidratı değil artık bir 14 saat sonra yağı yakalım diyor ve hemen karaciğerdeki yağları alıyor, işte kandaki yağları alıyor. Bütün o yağlar parçalanıyor. Hem daha fazla bir enerji çıkıyor yağdan hem de vücuda temiz enerji çıkıyor. Karbonhidrattan gelen enerjinin farkı da bu. Ve çok güzel bir tarafı yine aç kalmanın, sonra bu sirtüin genleri dediğimiz bir genler var vücudumuzda. Bunlar aktive olarak gençlik hormonu dediğimiz somastatinleri salgılatıyor. Aslında açlık orucu bizim hem hücre sağlığımızla beraber hem tabii ki beraberinde kilo vermeyi getiriyor. Hem kronik hastalıklarımızı iyileştiriyor hem de aslında gençlik veriyor bize. Yani iyi yaşamın bir sırrı. Kilolu olmayabilirsiniz ama temiz bir hücreyle iyi yaş almak istiyorsanız yine aralıklı oruç sizin kapınızda çok iyi işe yarıyor. 16 saat üstünde artık bu hücrelerimizde bizim işte temizlensin hücrelerimiz dediğimiz otofaji durumu başlıyor. Yani hücre çöpçüleri ortaya çıkıyor. Ha, artıklar birikmiş. Ben bunları temizleyeyim, bu hücreler bir kendini yenilesin, daha iyi, daha enerjili çalışsın deniyor. O yüzden de aralıklı oruç yapanlar aç kalmalarına rağmen daha enerjiktir. Bakın ben 18 saat açlığın üstüne vücudum adapte olduğu için çıkıp çok rahat 1 saat, 1,5 saat koşumu yapabiliyorum. Ya, çünkü vücudumda o enerji birikiyor. Vücudum depomdaki yağları yakıp kendisine enerji elde etmeyi öğrenmiş. Ama ben vücuduma durmadan bu karbonhidratı yükleseydim, durmadan canım tatlı bir şey isteyecekti. Vücuda karbonhidrat almam gerekecekti. Yani tatlı krizine girecektim. Bütün bunlar birbiriyle bağlantılı. Yine 2016'da Aziz Sancar Hoca'nın aldığı Nobel ödülü. O da mesela bu bizim bu metabolik adaptasyonumuzda sirkadyen saatin önemine bahsediyor. Özellikle DNA'mızın tamir edilmesindeki sirkadyen saatten bahseder. Bu sirkadyen saat ne? Hani sohbete girerken dedim ya, ne yediğimiz kadar ne zaman yediğimiz de önemli dedim ya. İşte bu hücre temizliği, bu aç kaldığımız süre sonuçtaki bu otofaji hali, bütün bu temizlik işlemleri ve hücre sağlığının kendini daha iyi devam ettirmesi bizim sirkadyen ritme uymamızı da gerektiriyor. Yani ben işte sabah uyuyayım, gece uyanık kalayım, işte uyuduğum zaman nasıl olsa açım, oruç tutayım. Böyle bir düşünce de yanlış. Çünkü gece 11 ile sabah 3 saatleri arası uykuda olmak, o periyot çok önemli. Çünkü bizim vücudumuzda melatonin denilen bir hormon salgılanıyor.
Var mı soru? Çok mu devam mı edeyim?
Hocam hemen size bu aralıklı oruç nasıl yapılır, belli kuralları var mıdır diye sormak istiyorum.
Tamam.
Çünkü
Tamam.
anladığım kadarıyla bütün hücrelerimizi şoke ediyoruz. Onların şaşırmalarını sağlıyoruz. Ama bir kuralı var mı? Onu sizden öğrenmek istiyorum.
Şöyle, aralıklı, işte oruç lafını edince bu klasik bizim dinimizdeki 24 saatlik orucu aslında bir şekilde tamamen olmadığını biz anlıyoruz. Çünkü 24 saat boyunca yapılan bir oruç şekli de var aralıklı oruç içerisinde. Ancak şekersiz olması kaydıyla çay, kahve ve suyu ya da sebze suyunu biraz şekersiz sebzelerden yine olması kaydıyla vücudumuza alabiliyoruz. Ancak farklı şekillerde aralıklı oruçları biz kişilere öneriyoruz. Bunlardan en sık bizim yaptığımız, dedim ya hani mutlaka 14 saat açlıkla beraber bir yağ yakma moduna geçeceğiz ve hücre temizleme moduna geçeceğiz. Dolayısıyla 14 saatlik bir açlık periyodu, arkasından bir yemek penceresi ama en sağlıklısı 16 saat açlık ya da 18 saat açlık. Kalan sürede de normal kaliteli bir beslenme aldığımız zaman bu süreç çok güzel işliyor. Bunun aralıklı açlığın farklı yapılan boyutları da var. İşte gün aşırı yapılan, bir gün bir 500 kalorilik bir çorba, salata gibi bir besin alıyorsunuz. Çok düşürüyorsunuz kaloriyi. Ertesi gün normal beslenmenize dönüyorsunuz. Sonra bir daha kalori düşürmesi yapıyorsunuz. Böyle yapılan şekilleri de var. Ya da 24 saat haftanın 2 günü yapılan yine sıvı alımıyla beraber açlık şekilleri de olmasına rağmen, böyle yapılan aralıklı oruçlarda olmasına rağmen en yaygını ve çoğu kişinin en çok adapte olduğu 18 saat ya da 16 saat minimum bir açlıkla, mesela akşam 8'de yemeği bırakıyorsunuz, son yemeğinizi yiyorsunuz. Gece hiçbir şey yenmiyor. Sıvı alabilirsiniz, şekersiz çayınızı kahvenizi alabilirsiniz. Ertesi gün uyanıyorsunuz, diyelim 8'de uyandınız ve 12'ye kadar beklediniz. Toplam 18 saatlik bir açlık vücuda vermiş oluyorsunuz. 12'de diyelim ilk öğününüzü yaptınız. Daha sonra akşam 6'da ikinci öğününüzü yaptınız ya da arada küçük bir ara öğün yediniz. Böyle bir beslenme planına girebilirsiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Ben nasıl olsa oruç yapıyorum deyip vücuda aşırı karbonhidrat yüklemek, işlenmiş paketli gıda yüklemek, bunlar da hücre sağlığına zararlı şeyler. Yani doğal beslenmek, sebzeden zengin beslenmek, çok karbonhidrata girmemek, bunlar hücreyi destekleyen, beslenme şeklidir. Oruçla da birleşince bu iyilik halini kat be kat arttırmış oluyorsunuz. İkisi de birbirini destekliyor.
Burada hemen bir soru daha aklıma geldi. Ne kadar süre devam etmek lazım? Yani aylara, periyotlara bölmek gerekiyor mu? Yoksa yıl boyu tamamen önerdiğiniz bir beslenme şekli midir?
Yani şöyle, sürekli yapmanın bir zararı yok. Ancak kendimde de deneyimlediğim, çevremden de duyduğum ve uzmanların da onayladığı bir durum var ki vücudumuz biliyorsunuz içine girdiği durumlara çok çabuk adapte olur. Oruç da bu adaptasyonlardan biri. Başlarda vücut çok iyi bir tepki verirken hızlı kilo kaybedersiniz, vücut cilt canlanır, yenilenir, ışıldarsınız, hafızanız berraklaşır. Kadınlar özellikle saçlarının, tırnaklarının daha iyi, daha sağlam olduğunu görürler. Erkekler de aynı şekilde daha böyle enerjik, daha böyle güçlü, bu tarz şeyler, olumlu durumlar gerçekten hissediliyor. Bunlar belli bir adaptasyon sürecinden sonra herkese göre değişir. Kiminde 3 ay, kiminde 6 ay. Birazcık vücudu şaşırtmak gerekir. Normal biraz beslenmeye dönüp sonra bir daha tekrardan bir aralıklı oruç düzenine geçmek, vücudu da böyle bir şaşırtıp kendine getirmek adına olumludur. Böyle de deneyebilirler.
Bir yaş sınırı var mı Ayşegül Hocam? Hani çocuklarda bazen hani obezite sınırında olan çocuklar da var. Özellikle bu pandemi sürecinde çok arttı çocuklardaki kilo artışları. Siz bu konuda bir öneriniz olacak mı?
Öneri demeyeyim çünkü işin çocuk ve gelişim çağı kısmı pediatristlerin, uzmanların alanıdır. Ben bir yetişkinlerle çalışan bir kişi uzman olarak sadece kişisel görüş belirtebilirim. Aslında özellikle hani çocuklardaki o obezitede aralıklı oruç denilen sisteme çocukların alıştırılması ileriki hayatlarında da onlar için aslında çok olumlu bir sonuç. Çünkü hücrenin işleyişi ve büyüme hormonları gelişim çağında da zaten en aktif halde ve bunları sirkadyen ritme göre bir düzene koymak, çocukları paketli işlenmiş şeylerden de kaçırarak tabii ki bu da çok önemli. Belli bir süre kalori alımlarını kısıtlayarak, sürekli yeme halinde olmadan, o hormonları tetiklemeden çocuklara da özellikle hani 12 ile 15 yaştan sonraki çocuklarda tabii ki öncekilerde çok zor ve mümkün olmayabilir. Böyle bir sistemi denetebilirlerse ben yararlı olacağını düşünüyorum ama tekrarlıyorum, bu bir kişisel görüştür. Bu asla bir uzman olarak burada çocuklara da öyle yaptırın demiyorum. Ama işleyeceğini düşünüyorum.
Peki hocam.
Hı hı.
Sporcuların aralıklı oruçla ilgisi nasıl olacak? Çünkü çok sık ve yüksek ağırlıklı çalışan sporcular var, egzersiz yapan insanlar var. Onlar aralıklı oruç yapabilirler mi?
Şöyle, şimdi sporcular gerçekten yağ, mesela çoğu yağ oranlarını düşürmek isterler, kas oranlarını arttırmak isterler. Aralıklı oruçta açlık bu yağ kütlesini daha çok enerjiye dönüştüreceği için aslında iki kere sporda yararlı. Hem fazla yağdan kurtulur sporcu, gereksiz kendine ağırlık yapan yağdan kurtulur, zayıflar, fit görünümüne gelir. Hem de daha temiz ve daha yüksek dereceli bir enerji kazandığı için yağlarını yakarak bu da onda performans ve enerjide olumlu sonuçlar doğuruyor. Bunu adapte eden sporcular antrenmanlarını da ona göre ayarlıyorlar. Mesela sabah uzun yorucu bir antrenmanları varsa arkasından hemen ilk öğünlerini denk getirip daha sonra 8 saatlik yeme penceresi içerisinde diğer gerekli olan bütün o işte proteini, karbosu, yağını hepsini de düzenleyip alarak sonra tekrar bir oruç haline girebiliyorlar. Bunu deneyen benim sporcularım var. Ben de profesyonel olmasam da kendi hayatımda bunu kendim de deniyorum. Hiçbir zorlanma ve sorun olmuyor. Aksine dediğim gibi temiz bir enerji oluyor. Bir de beyin fonksiyonlarını da desteklediği için aralıklı orucun temiz bir beyin ve iyi bir beyin sağlığıyla mental aktivitelerde koordinasyon gibi, odaklanma gibi bu tarz durumlarda da daha zinde ve çevik olunuyor.
Çok teşekkür ederiz Ayşegül Hocam. Çok güzel bilgilerdi.
Rica ederim. Rica ederim.
İzleyicilerimizin de soruları var. Eğer yanıtlamak isterseniz onları da sizlerle paylaşmak isterim.
Tabii.
Serkan Bey, kalp rahatsızlığım, ritim bozukluğu var, ilaç kullanıyorum, oruç nasıl etkiler diye sorar.
Aslında aralıklı orucun yararlarından biri tansiyon dengeleyici özelliği ve kalp damar hastalıklarındaki alınan iyi sonuçlar. Özellikle ben bu konuda hem kardiyoloji uzmanları hem kalp damar hastalığı uzmanlarıyla görüştüğümde, cerrahlarımızla da görüştüğümde uzmanlar aralıklı orucu hastalarına özellikle yaptırtıyorlar, öneriyorlar. Çünkü Şeker gibi, kolesterol gibi bir takım kötü parametreleri aralıklı oruç düzeni sayesinde düşürdükleri için bu kendilerinin damar sağlığını da olumlu etkileyecektir. İşte hem tansiyonları düşecek, hem varsa eğer zaten beyefendi yazmış ritim bozukluğu demiş, o tansiyonla alakalı ve kalbin kendi özel bir durumuyla alakalıdır. Yine doktoruna danışması gerekebilir. Ama kalp damar hastalığı bu rahatsızlıklarda ve tansiyonda aralıklı orucun özellikle doktorlar tarafından hastalarına önerildiğini biliyorum. Çok da olumlu sonuçlar alıyorlar. Doktorunuzla konuşmasını da kendisine öneririm.
Yine İbrahim Bey'in bir sorusu var. Yağların yakma sırası var mıdır? Yani ilk önce iç organlarda yük olan fazla yağlar mı yakılır diye soruyor ve yine bu oruç süresi periyot, mevsim ve hava durumu ile değişir mi diye soruyor.
Hayır, hayır. Herhangi bir periyot, mevsim, hava durumu yok. Ancak gün içerisinde dediğim gibi periyotlama çok önemli. Hani ben artık pandemideyiz, evlerdeyiz biliyorsunuz, çoğu kişi gece çok oturuyor. Sabah uyumayı <chuckles> birazcık hani ötelemiş durumda olduğu için düzen de değişti. Bu çok zararlı. Bu sirkadyen saatimiz, biyolojik saatimizi bozan bir şey. Dolayısıyla aralıklı oruçtan en iyi verimi alabilmek için günlük periyoda dikkat etmek lazım. Mümkünse sabah, öğlen gibi hani bir ilk öğünü yaparsanız eğer akşam maksimum 9'da ya da 8'de, bilemediniz 8'e bile kalmasın derim ben. Artık yemeği bırakın. Vücudu şöyle bir kendine bırakın ki sistem kendini temizlemeye başlasın. Oruç periyoduna geçin. Bir de yağların yanma sırası var mı demiş. Öyle bir şey diyemeyiz. Öyle bir şey diyemeyiz. Yeter ki vücutta çok fazla, çok aşırı karbonhidrat vücuda vermeyin. Çünkü kanınızda ne kadar çok glukoz yani şeker dolaşırsa, karbonhidrat dolaşırsa vücut hemen kolaya kaçar, onları enerji diye kullanır, yağları bırakır. Yağlarınıza saldırması lazım vücudun enerjiyi kullanması için. O yüzden karbonhidratı fazlalaştırmayın.
Peki hocam, sizin ekleyeceğiniz farklı konular ve görüşler varsa onları da almak isterim.
Son yıllarda yapılan çok olumlu araştırmalar var gerçekten. Mesela beyin sağlığında, kanserden korumada ve iyilik hali denilen şu bizim çağımızın hastalığıdır hani. İngilizcesi brain fog. Biz bunu Türkçe'ye beyin sisi olarak söylüyoruz. Mutlaka özellikle çalışan, çok yoğun çalışan, eskiden de mesela şimdi değil ama ofis ortamında olan kişiler çok iyi bilir değil mi? Günün belli bir saati böyle bir kafa yoğunluğu olur. Beynimiz bulanır, sislenir, odaklanmamız bozulur değil mi? Bir koordinasyon bozukluğumuz olur. Kendimizi böyle Depresif ve düşük modumuzu hissederiz. İşte bu durum aslında bizim hücre sağlığımızın biraz kötüye gittiğini gösteriyor. Aralıklı oruçla bu zihinsel temizliği de yaptığımız için, mental performansı da biraz tetiklediğimiz için bu alanda da çok iyi. Bunun ileri safhasında, kronik hastalıklar safhasında artık Alzheimer gibi, Parkinson gibi hastalıklarda da aralıklı oruç tipi beslenmenin iyi olduğuna dair uzmanlar çalışmalarıyla beraber bunları söylüyorlar. Hem de iyi bir anti-aging, hem de dediğim gibi kolesterol, şeker, yani tip 2 diyabet gibi durumlarda vücudu çok destekleyici, kronik hastalıklardan, bu risklerden insanları uzak tutacak bir yaşam şekli diyorum ben. Beslenme ve yaşam şekli diyorum aralıklı oruç için.
Peki Ayşegül Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza değer kattınız.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bizi izleyen bütün izleyicilerimize de, bizi yalnız bırakmayan izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Esen kalın.